Ya bir öne geldi ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat Bir gün kalsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün Ve bana ne verebilecek bir gün Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden Birden fazla yorucu olur Dertler artar sorunu bulun Kimler çözmüş ki bu sorunu Bizler bulsak da bu soruyu Göremiyoruz çözemiyoruz Birileri iki geri yürüyoruz hep Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözlemeyen Dünden kalmış ne var acaba Çok tebrikler bulup alana Tam bir yap boza acımaz Yoktur diye bunu nasıl göremez Tabi göremez Bakamadı hiç kafasını çeviri boyarı gömede Birden fazla bunu varsa artık yandık hep insanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüğüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde haykırsan zannetsen de asla duymaz hiç kimse hep anlatsan zannetmem ben duysun kimseye bir yerde pirbedi nereye götürüyor veremedim ara benim adam adamı götürüyor geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım adam adamara adam tarah hadi beni gelip al deri tepe koşuyorum arada arada sıkılınca pelemede bir kalem alıp aşağıyorum tepe derede gibi yürüyorum gece gece kapacağım hadi buna heyecan edip gelip al ne bilemedik acaba ve neyi görmedik adam adam adamızda ne geçmiş nereye gelemedik acaba ve nereye görmedik ve yanna varamadık hiç